Hoş geldin Oğuz B.
Akıp giden zamana bıraktım düşlerimi. Kimseye diyemedim yürekteki derdimi. Neden felek ben neden senin işin
Tam köylü kızı yazmışsın. Evet öyleyim.
güzelinden ayırdın sen Dersimin güzelinden.
Hayır.
Karşımda görünüyor düzgün baba dalları. Dersimli bir yar sevdim de kelepçeli kolları. Karşımda görünüyor düzgün baba dalları. Dersimli bir yar sevdim de kelepçeli kolları.
Allah. Bu ne lan? Kendi kendine açtı ya. Ben çok seviyorum bu şapkayı ya. Geliyor. Hey! Hey! Burada sanat yok. Gökçe'nin Instagram ya.
Güleyrim malına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Güleyrim malına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Daha niye veremedin ağzını payını vermeyisin? Ula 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 sen bir
Video fikri buldum. Kamerayı buraya koyacağız. Ve sen mesela e, arabada nasılsın?
Arabada nasıl sakin?
E, Batu Flex dinleyeceğim mesela. Ben de açacağım, Mıdıgome'yi açacağım. Ya da mesela ya iki sevgili tipi.
Sevgili.
Mesela buraya koyacağım, ben oynayacağım, sen böylesin arabayı sürüyorsun sadece böyle. Enerjik kız versus şey sakin erkek.
Böyle ben böyleyim.
Sakin erkek.
Ya da şey böyle. E, buldum buldum.
Ya ben oynayacağım, sen böyle şey seçeceksin.
Ben de bu ta, aslında ne, bu- ne buldum biliyor musun?
Aynı şey ama gerçekten.
Güneydoğu e, doğulu sevgilim vardır. Ben böyleyim. Sen böyle arkadan ders şarkısı oynuyorsun. Al.
Tamam aynen.
Söyleyeceksin. Doğulu sevgilim var. Tüm doğulular beğenir videoyu.
Tamam.
Bence.
Allah!
Açtım. Aşkım bu değil ya.
Gospeyatî ketim rê ez kî aştim İzmîrê got doktorek. Jwana xatirê Serwet Songir strana Mûna dixwazin sed milyon kirî diyarî çavê gruba İmad Mehmet rez û silav cem Serwet Songir. Strana Mûna jwana xatirê çavê wê dibêjim. Mona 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 Wera kêlekam rona Eser bêje çetişa eger neke serê te keçê her mala bavê xwe. Ramûsan tê bide min keçê xwe xwe nav xatûna. Ez ê lê vê temaçkim keçê ji kesekî re nebêja.
Arkadaşlar burada bir sürü insan var. Bakın şimdi. Bakın şimdi izleyin. İnsanlar böyle.
Ne? Yani ben
Nave yara lele.
böyle de kapanıyor. Rengi, de, rengi değiştirdim.
Yeşil mi altta?
Aynen kral. Selamünaleyküm.
Çocuklar yardımcı olsun.
Tamam kral. Aşkım şu sinyalce çok yüz verme ya.
Ne?
Sinyalce yüz verme. Geç, geçen gün otuz gün getirsin diye. Her defasında.
Yanımıza geldi o sohbet etti aşkım ya, ne olacak?
Yok.
Beşiktaş'ta şu an arkadaşlar. Şu an yayını kapatayım mı kalsın mı? TikTok'tan mı açsam? Arabadan ineceğim ya.
Efendim abi? Tamamdır. Arkaya doğru mu?
TikTok'tan açayım o zaman. Ayten gerizekalı Ayten.
Bakayım kız.
Yürü git lan yayınımdan.
Laps.
Allah'ın neresi seni.
Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim.
Böyle geri geri gir. Ha bu ne ya abi, tepki çok iyi. Aşkım ha.
Ne?
Arabayı bu ne ya diyor. Bu arabayı gören çok iyi.
Beşiktaş'tayım şu an. Burada mı kalayım mı? Şeye mi gidelim? TikTok'a mı? TikTok yok diyorlar. Instagram kitlesi çok farklı. TikTok değil mi? Hepsi çok farklı.
Instagram biraz daha böyle relax.
Evet.
TikTok biraz pandemi korkusu var ya.
Instagram biraz daha böyle büyük, büyük kitle bence. Tam biraz burada kalsın, TikTok'ta açacağım otururken de.
Arkaya bakar mısın?
Tam kalsın, Beşiktaş'tayız şu an.
Gel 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 gel.
Tırnaklarım yeni tırnaklarım.
Gel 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 gel. Tamam geç. Lego mu?
Yani tam şeye yanaşmışsın.
Böyle işte
Az kalsın çarpıyordu araba. Elbisemi göstereceğim şimdi size. Bekleyin. Bakın.
Anahtarı verecek miyim?
Cemevi İstanbul'da istiyorum aslında. Neresi olabilir sizce? Bak. Çok tatlı duruyor. Saçlarımı yapmam lazım. Şurayı sileyim gençler. Tırnakların çok güzel. Teşekkür ederim. Dün yaptırdım. Şunu silmem lazım. Hı.
Kanka. Seni biliyor da bizim benim bir abim geldi de beni görecek.
Ya sen niye sürekli karşımdasın ya?
Yani haber, haber verecektim sadece.
Yeter. Ama yeter, niye sürekli biz aynı yere geliyorsun sen? Ya seni bir eve salalım artık yani. Yeter yani. Şaka yapıyorum kanka.
He?
Alex var ya. Yemin ederim kankaların gülü. Kankaların gülü.
Dün Alex dedi ki Gözde'yi sevmiyorum dedi.
Kahpe yapmayan bir insan. Kahpe olmayan bir insan.
Dün dedi ki dün Gözde'yi sevmiyorum dedi yani. Haberin olsun.
Sıkıntı yok. Sevmezse ben de insanı sevmem.
<laughs> Şaka yaptım.
Beni sevmeyeni ben de sevmem.
Aa, araba güzelmiş ha.
Kibar olmaya çalışma amına koyayım. Tam bir kekotusun demişsin.
Vay şu araba kimin yeşil araba?
Ya beni kendine benzetme.
Ne bileyim amına koyayım. Bir kek onun. Bir tane ne asması araba.
Alex abim.
Jantlar senin mi? E, hazır mı?
<laughs> Kahveye gideriz beraber.
Ama değiştireceğim. Güzel oluyor.
Saçımı... Aa benim şampuanımı almamız lazım. Saçımı yıkayacağım.
Al.
Aşkım lütfen gidip alabilir misin? Seni çok seviyorum. Alex'in arabasına baksanıza. Rengi çok hoş bence. Değil mi? Çok güzel bir rengi değil mi? Alex'in dövme... Aa burnumuzu deldirecektik. Alex. Burnumuzu deldirmeye gidiyoruz. Aleykümselam Hasan abi. Markası bu arabanın ne bilmiyorum. Siz biliyor musunuz markasını? Ne bu markası? Siz biliyorsunuzdur.
Ben bilmiyorum. Travesti Gözde. Sen sus Allah'ın travestisi. Gerizekalı seni.
Benim plastik çıktı ya.
Senin arabanın markası ne? Soruyorlar.
Seat Cupra.
Seat Cupra. Ama rengi güzel.
Arkasını göster.
Vay, ne var arkasında? Hani ne var?
Cupra işte.
Ya gerizekalı, bende bir şey var zannediyorum.
He.
Hayır, yapma sen bir şey. Aşkım ne yapmayayım? Hadi gidelim aşkım, şampuanlarım. Nerede Semih? Kanka onlarla yıkamam lazım. Bakım yaptılar. Başka şampuan olmuyor. Tuzsuz, bir de yanında kremi var.
Fark etmiyor işte o.
Akgün Cansın, saçma sapan insanlara cevap verme. Ya abi bunların böyle ağızlarına sıçmazsan tamam mı? Kusura bakma. Şey yaptım, ağzımı biraz bozdum ama bunlar çok çoğalıyor yani.
Ben notere gideceğim biraz.
Alex sana fakir diyorlar.
Neden belge alacağım.
Sana fakir diyorlar.
Hadi biraz hızlı gidelim aşkım.
Arabasına bak.
Aşkım noter işleri falan var benim.
<laughs>
Banka falan bekliyor beni hadi.
Şaka yap.
Efendim. Efendim.
Hadi.
Mailden gönder baba. Mailden gönder.
Mıdıgome le le le.
Evet, mail adresini biliyor musun?
Çantama bakın.
Hadi görüşürüz.
Bugün böyle çiçekli bir kombin yaptım. Yarın kırmızı kirazlı elbisem var.
Kolay gelsin.
Beyaz bunun gibi.
Kandıramadım mı daha? Nereye şimdi? Vallahi kandıramam. Kandıramadım mı?
Kime?
Daha gözde kandıramadım.
Ne için?
Vallahi. Evlilik için.
Ya abi daha ben yirmi yaşındayım.
<laughs>
Daha yeni gireceğim. Haftaya doğum günüm.
Aa, hadi doğum günün sağ ol, sağ ol, sağ ol canım benim.
Şimdiden doğum günümü kutla. Teşekkür ederim. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Ben Dersimliyim. Sizler nerelisiniz? Alex sana diyorlar ki niye B M W almadın diye. Alex'in Mercedes'i vardı geçen sene, sattı onu.
Noter işim var dikkat
Teşekkür ederim. Aleykümselam. Abla aşkım kalp yapamıyorum, sen bunu tamamla. Ya şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. O yüzden demiyorum. Teşekkür ederim Serkan. Doğum... Arkadaşlar yirmi dokuz Temmuz doğum günüm. Yani haftaya. Herkese... Aa, şurada aslında Burak ıı, gelebiliriz. Semih gelsenize. Hadi burnumuzu deldiriyoruz. Şurada bak hemen. Evet hadi burnumuzu deldir. Burnumuzu deldiriyoruz.
Noter var mı burada noter?
Merhaba abi.
Memnun oldum. Arada mı kalıyor? Merhaba kral.
Ezde.
İyilik. Nasılsınız?
Sen nasılsın?
Eyvallah. Bu ne?
O elektrik, nargile için.
Elektronik nargile.
Merhaba.
Semih'e öyle bir şey lazım. Sigarayı bırakmak istiyor ya. Nereden buluruz?
Ha, ben de istiyorum aslında.
Güzelmiş.
Bu sigarayı bırakma şeyi bu.
Semih bak buymuş sigarayı bırakma şeyi.
Bir saniye bakıyorum.
Göğsündeki kılıç gibi keskin olsun şansın. Teşekkür ederim.
Bunu sigara gibi.
Eyvallah abi.
Ya doğum günümü kutlamış herkes.
Görüşürüz abi. Gel noter şurada kanka. Biraz sonra kanka.
Teşekkürler.
Biraz sonra şu şey işlemişsin. Ne yapıyorsun?
Hadi burnumuzu da edeceğiz. İyi sen ne yapıyorsun?
Şey, yeni mi aldın bunu?
Ahmet abi. Şarkısı değil mi? Bu şey mi?
Ne? dört milyon. Gel o da yavaş yavaş gidiyor.
Hadi abi otur Helal lan dört milyon.
Ben işlerimi halledeyim, ben satışa gideyim kanka.
Hadi şu kahvaltı muhabbetini yapalım. Motor bir şey diyeyim sana Gözde.
Yapma diyor anne. Anne burnum zaten şurası delik ya, onu yapacağım yine.
Gözde. Döner möner yiyelim bence bak. Ben kahvaltı modum kaçtı benim.
Ya önce burnumuzu deldireceğiz.
Bunun yemekten sonra yapalım bence bunun verme muhabbetini. Araba yol üstü aşk kaçmıyor burada yani.
Hı?
Döner bir yeri kaldırıp fark etmez. Hayır. Sözler.
Kahvaltı tabii ki de, ne döneri ya?
İyi tamam hadi ileriden soldan.
Deldirim sen. Aşkım iki tane deldireceğim.
Tamam ben.
İki tane halka güzel duracak.
Buradan şöyle. Görüşmesi yapacağım tamam mı? Görüştük söz.
Vallahi gidiyorum ben baba, yok yok bak.
Ya oğlum yok benim.
Eşyamı almışım, hamama gidiyorum.
Ben de sizi seviyorum.
Var mı yanında yirmi var kanka?
Baba yok yok. Sen ben
Ben hamama gidiyorum, yok yok. Kankam nakit yok ama.
Bunu mu?
Yok baba yok.
Merhaba.
Oğlum yok işte bende abi.
Yok abi yok.
Bende de yok oğlum.
Yok baba yok.
Bence şu an istemiyorsa zorlamaya gerek yok.
Ya sen baksana da.
Başka zaman. Baksana dalgında bir şey yok yani. Ha, istemiyorsa şey yapma yani.
Kanka tamam. Tamam yani dalga kız arkadaşım dalga falan deme yani tamam. Ayıp yani yaptığın. Yok yani nakitim yok şu an veremiyorum yani.
Teşekkür ya niye?
Hadi görüşürüz.
Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Saçımı mı önce yıkasam? Önce kahvaltı mı sence? Burası mı Semih?
Buradan aşkım buradan.
Gel.
Buradan oradan değil.
Nereden?
İleriden soldan.
Daha burada mıyız?
Kanka on lira yirmi lira varsa ben veririm de.
on lira yirmi lira baba.
Kanka olsaydı verirdim zaten.
Ee, bak baba verecek ya, Allah razı olsun.
Bak ben
Çok yakışır. İki tane de alacağım ya. Bence güzel olur. Kanka bu ne? Bakacağım. Senin mi bu?
Ahmet abi ya Alex. Çok her geldiğimiz her geldiğimizde bilmiyorum her geldiğimizde yapıyor.
Neyli?
Her geldiğimizde. Buranın meşhur geldi çok meşhur. Hiçbir şey belli.
<coughs> Bu ne lan?
Bari çek.
Ama güzel bir şey değil mi? Neyli bu?
Yok ya.
Şeyi çok güzel.
Bak bu da var.
Neyli bu nasıl? Şu çok güzelmiş. <clears throat> Ay boğazım gitti. Elektrik nargile denedim de çok kötü.
Abi bu işe yapıyor. Bu işe yapıyor abi. Yok adam Bu ne?
Bu ne? Çok güzel. Buna basılı tutup mu yapıyorsun?
Bu ne? Bu ne ya? Oğlum adamı.
Bana bir söyle, basılı tutup mu içiyorsun?
Onun işte içiyor normal. Basılı tutuyor aynen.
Basılı tutup mu içiyorsun? Bana gelmedi, böyle yaktı sanki böyle.
Bildiğin bak bas, basıyorsun çekiyorsun. Aşkım yolu kapatma aşkım yolu kapatma aşkım yolu kapatma. Hadi. Aa.
Oo. Al al yok.
Para vermeyin mi? Ben de işte.
Al.
Ya yirmi lira versin.
Bak kolyeyi verirsin.
Ha?
Kolye kolye.
Kale hediye kanka. Sen
Ya ver kolyeyi ya, ver ver ver.
Aşk kullanıyorum ben bunu ya.
Ver aşkım, hayır yarı yapıyor zaten o, ver.
Yok kullanıyorum. Yere yapma şekilde kullanıyorum ben bunu. Tişörtüm bak. Eyvallah kanka. Yayınları kullanıyorum ben bunu.
Güzel değil. Valla sana böyle ince güzel alalım.
Vallahi yayınlar kullanıyorum. Aa bak. Çok seviyorum bu kolyemi ben aşkım.
Tamam. İnce ince güzel yakışır.
Kanka ben sana tam söz hediye vereceğim tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bu da kalsa her şey gerçek ama sen de var ya sen çok tehlikelisin.
Tamam mı? Tamam sen hayır vallahi
Hayır ya, benlik bir şey değil bu, şey değil yani, ne olacak, sen ince güzel şey yaparsın.
vereceğim sana kolye. Vermezsem enayi tamam mı?
Ben bir dahaki şeyde şöyle buraya alırım.
Oğlum var tam sinyali kralısın ha biliyor musun?
Çok kötü ya.
Ha.
İyi içemedim ki zaten.
<laughs> Tam sinyali kralı ya. Hadi görüşürüz.
Seni izliyor şu an yedi yaşında.
Hadi görüşürüz.
Ya selam söyle.
Kanka bugün yörez yoğun tamam bir dahakine şey yaparız. Ha? Çeksinler kanka alışkın.
Mavi saçlı bir kim var burada başka?
Ben, ben vardım daha önce.
Saçların nerede senin?
Cezaevine girdim kestim baba.
Baba hayat, hayat şartları, hayat şartları. Var mı isteğin? Görüşürüz.
Ya diyor oğlum oğlan mısın sen diyor.
Merhaba merhaba. Dudakların çok güzel ya. Sorum olacak. Evet, neredesiniz abla? Aşkım Beşiktaş'tayız. Ego tavan yapmış. Ulan dünyanın en egosuz insanıyım emin olsan. Geri zekalı. TikTok'tan yayın açarım. Ne? Eyvallah. Hayat size güzel.
Ben buralar.
Hayat yaşamasını bilene güzel arkadaşlar. Kimsenin elini kolunu bağlamıyoruz. Siz de yapabilirsiniz. Siz de çekin, siz de kazanın. Kimsenin elini kolunu bağlamıyoruz. Burada gelip bir hakem kesmeyin yani.
E göz... Bir kahvaltıya gideceğim. Bir dahakine yaparız. Baş tacısın. Buralardayım, buralardayım.
Gören de var ya Allah Allah. Aşkım Beşiktaş'tayız. Kahvaltılar sokağı var burada. Kahvaltılar sokağı diyorum. Beşiktaş. Beşiktaş'tayız ama ben Galatasaraylıyım. <laughs> Burada bir şey diyeceğim. Teşekkürler.
Bir yere adaletli gideceğim.
Burada Beşiktaş'ta Galatasaray diye bağırsam ne olur acaba? Bir şey olur mu?
Şurada bir şey.
Sizce?
Bizimkiler aşkım.
Ne?
Bizimkiler var ya.
Sizce var mı?
Çok Çakal ve rekor otele silah saldırıyor olmuşlar.
Aleykümselam.
Var ya.
Ses yok.
Selamünaleyküm. Merhabalar Mahmut, hoş geldin. Her zamanki yerden kaldım.
Ya yürü git Allah'ın Mahmut'u.
<laughs> Mahmut hangi Mahmut?
Mahmut benim. Yürü git.
Kolay gelsin.
Burası çok güzel mekan. Aynadan kendimi göstereceğim.
Çakal ve rekor otele silah saldırıyormuşlar.
Mine ekran görüntüsü al.
Hadi aşkım gel. Ha, bizim yer dolu ya.
Ya beni... Merhaba. Ay, sinirlerim bozuldu ya. Ay bizim yerimiz orasıydı ya. Oraya oturuyorduk ne güzel.
Tek isim neydi tekrar?
Ay pardon.
Ya tabiri caiz ya, ben tatlılık anlamı söylüyorum Ahmet Bey. İnsan nasıl? Resmi anlamı söylemiyorum yani. Adamsın. Eyvallah. Yaşımız yakın ki zaten. Ben